Herkese merhaba. Hepinizi çok özledik. Tanışamadığımız kişiler için ben Onur Bereket, Tourismo Event and More'un genel müdürüyüm. Geçtiğimiz dört ayı çok zor geçirdik. Dünya Sağlık Örgütü tarafından bir salgın olarak kabul edilen koronavirüs tüm dünyayı çok ciddi etkiledi. Türkiye etkin ve başarılı bir mücadele verdi. Uzmanların tavsiyeleri, ilgili kurumlarımızın, sağlık kurulunun ve ilgili devlet birimlerinin önerileri ile bizler de bu dönemde önlemler aldık. Bu tedbirler kararlı bir şekilde uygulandı. Bundan sonra da uygulamaya devam edeceğiz. Bizlerin kuruluş amacı ve varlık sebebimizin temeli çalışanlarımıza, müşterilerimize ve iş ortaklarımıza dayanıyor. Önlemlerimiz devamı olarak çalışmalarımıza tüm ekip arkadaşlarımız ile uzun süre evlerimizden devam ettik. Tüm üst yönetimimiz ve çalışma arkadaşlarımız bu dönemin bir önlem dönemi olduğunun bilinciyle işinin başında oldu. Geçtiğimiz aylarda birçok online etkinlik, toplantı, webinar, konser ve benzeri organizasyonlar gerçekleştirdik. Daha etkin neler yapabiliriz diye de hep araştırdık. Biliyoruz hiçbir online etkinlik sahada yaşanan deneyimi ve etkileşimi sağlayamaz. Ama sağladığımız etkiyi arttırmak ve yarattığımız ortamı etkin bir şekilde kullanmak için yeni içerikler geliştirmeye devam ettik. Fark ettik ki bu holografik evren içerisinde eğer bir sınır varsa o sınırın başrolünde bizler varız. Şimdi sizlere uzun süre kurmak istediğimiz bu sahnenin içerisinden sesleniyorum. Evet, uzun süre kurmak istediğimiz dedik çünkü kurmadan hemen önce pandemi dönemi başladı. Öyle sonradan içerisine girmekten söz etmiyorum. Anlık veri akışından etkinliğin içerisine dahil olmaktan söz ediyorum. Bu dünya içerisinde yapamayacağımız bir şey yok. Sizlere birazdan kısa bir demo yapacağım. Biraz önce söylediğim gibi bu sahne sadece yapabileceğimiz alternatiflerden bir tanesi. Sizlerin vereceği bilgi ve brief doğrultusunda organizasyonlarınızın niteliğine, konseptine ve vermek istediğiniz içeriğe göre her şey revize edilebilir. Evet, her şey. Revize diyorum çünkü hayatımızda eksik olmasını istemediğimiz kavramlardan bir tanesi olduğunu geçtiğimiz dört ay içerisinde anladık. Şimdi kısaca size sistemden bahsetmek istiyorum. Sanal bir üç D alan içerisinde ki bu alanı istediğimiz yerde ve konumda tasarlayabiliyoruz. Kuracağımız sistem ile kitlelere, ekiplere ve müşterilerimize ulaşabiliyoruz. Şu an açılış sahnemizi ve giriş ışıklarımızı görüyorsunuz. Arzu ederseniz etkinliklerde yaptığımız gibi kısaca akışımıza filmimizle başlayalım.
İçinde bulunduğumuz sahnenin piksel boyutları yedi bin beş yüz altmışa yedi yüz yirmi. Buna göre hazırlanmış bir film izledik. Peki filmlerimiz on altıya dokuz olursa ekranda gördüğünüz gibi ekranın içerisinde istediğimiz yerlere konumlandırma yapabiliyoruz. Kısa bir tam ekran sunum görmek istersek, Alev bize bu konuda yardımcı olabilirsen sevinirim. Hızlıca bir kısa tam ekran yedi bin beş yüz altmışa yedi yüz yirmilik bir sunum akışı sergileyelim sizlere. Bu arada, e, akışın başından itibaren arkadaşlarım size değişik kamera açılarını da gösteriyorlar. Sisteme on sekiz ayrı açıdan, e, kamera açısı ekleyebiliyoruz. Sunumlarımızı tam ekran dilediğimiz gibi verebiliyoruz. Peki dedik ki on altıya dokuz sunumlar geldi. Ne yapacağız? Tabii ki etkinlikte nasıl reji yönetiminde gerçekleştiriyorsak Picture in Picture'la istediğimiz yere on altıya dokuzları vermek mümkün. Fakat burada farklı bir özellik daha sizlere sunabiliyoruz. Sahnenin istediğimiz yerinden motorlu perdeler ile ekranlara yansıtma yapabiliyoruz. Hemen bir tane alternatifini görelim. Perdemiz geliyor. Hemen arkamda. Sunumu ilerletebiliriz. Bununla da kalmıyoruz. Toplantımız süresince birden fazla canlı bağlantı ile konuklarımızı bulundukları yerlerden toplantımıza dahil edebiliriz. Hatta bulundukları yerlere kuracağımız green screen teknolojisi ile kendilerine anlık veri aktarımı ile sahneye yanıma alabilirim. Hemen bir tane veri aktarımı, e, olmadan bir canlı yayın bağlantısı yapalım. Barış merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz kırmadın, bağlandın zamanın için.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Biz akışımıza devam ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Hayal edin. Bayi toplantıları, müdürler toplantısı, ürün lansmanları, gala geceleri, ödül törenleri. Evet, sınırımız yok. Tüm bu etkinlikleri anlık veri aktarımı sağlayabileceğimiz bu sanal stüdyo içerisinde gerçekleştirmek mümkün. Bununla da kalmayıp time kodlarla şovlaştırabilir, lazerler, su nozulları, karaoke jetler, pyro efektleri rahatlıkla bu şovlar içerisinde sergileyebiliriz. Biz hazırız. Sizleri dinliyor ve en iyisini yapmak için bekliyoruz.